Buraya veda edeceğiz. Başaramadım. Yenildim babana.
Ya sanki evli gibi değiller de birbirlerini kolluyorlar gibi. Böyle onu bir şeylerden koruyormuş gibi. Sanki onların ilişkisi başka türlü bir ilişki.
Kızının yüzünü zor göreceksin. Ben bilmiyor muyum sanki Mukadder annenin elinden zorla konağa aldığınızı?
Konuşalım mı?
Bana nasıl ihanet ettiğini mi konuşacağız Engin?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gelin dizisi yeni bölümünde neler olacak? Dizi yerine hangi dizi gelecek? Dizide Hançer ölecek mi? Beyza'nın sonu ne olacak? Bu ve başka sorulara bu analizde cevap veririm. Lütfen videomuzu sonuna kadar izleyin. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basarak kanalımızı desteklemeyi de unutmayın. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Dizimiz bu sezon sonunda final yapacak diye duyumlar aldık. Ama finali engellemek siz ve biz izleyicilere bağlı. Siz de dizimiz final olsun istemiyorsanız videoyu beğenmeyi, sayınızı göstermeyi unutmayın. Final bölümünde Cihan çok üzgün ve pişmanlık yaşayacak. Dizimizin final olacağını duyan dizi sevenler üzüntülerini sosyal medyada paylaşarak belli ediyorlar. Dizimizden Talya Çelebi yani Hançer ayrılacak. Hançer'in gideceği sahnede izleyicileri çok üzecek. Hançer'in gideceği sahnede ölüm sahnesi gerçekleşecek. Hançer doğum sırasında hayatını kaybedecek. Ölmeden önce bebeğini Cihan'a emanet edecek. Cihan Hançer'in ölümü sonrası perperişan olacak. Cihan'ın hayatı alt üst olacak. Dizimizde Beyza acımasız son bulacak. Çünkü Beyza babasını da katili olduktan sonra psikoloji iyice bozulacak ve darmadağın olacak. Ardından Hançer'i de öldürmeye çalışacak ve yapayalnız sokaklarda kalacak. Mukadder de iyi kalpli birine dönüşecek. Cihan'ın hayatına Hançer'in ölümünden sonra yeni bir kadın dahil olması onun hayatını bambaşka yöne değiştirecek. Tam tersine senaristimiz bir sürpriz değişiklik yaparsa Hançer ölmeyecek. Tayla Çelebi yeni sezonda da imza atarsa dizimizde devam edecek. Cihan'la Hançer mutluluklarını sonunda yakalayacaklar. Dizimizde yakında sezon finali yapacak. Yani Sezon finali yaparak ekranlara veda edecek. Üçüncü sezona da yepyeni kadrosuyla, etkileyici hikayesiyle devam edecek. Tam bir tarih söylemek gerekiyorsa iki bin yirmi beşinci yılın Haziran ayı sonuna doğru sezon finali yapacak. iki bin yirmi altı yılın Haziran ayında final edecek. Peki sizce final bölümünde Hançer ölecek mi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Yeni analizlerde sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.